Bu yer tomografisi adı verilen bir işlem. Ancak yaşanan belirli bir olayda Dr. Agnew kullandığı HAARP'ınkine benzeyen ELF dalgalarının kazara bir depremi tetiklediğine inanıyor.
1987 yılının baharıydı. ELF teknolojimizi petrol ve doğalgaz aramak için kullanmak üzere Roseburg, Oregon'a gittik. O gün kurulumu yaparken beklediğimizden biraz farklı sonuçlarla karşılaştık. Çünkü sisteme enerji verdiğimiz anda 4 ila 4,5 Richter şiddetinde bir deprem yaşandı. Sebep sonuç gibi görünen bu durum karşısında hayretler içinde kaldık. Deprem eğilimi yüksek olan bir bölgedeydik. Pasifik kuzeybatısının en hassas deprem alanındaydık. Sistemi çalıştırdık ve deprem yaşandı.
Dr. Agnew depremin nasıl tetiklemiş olabileceğini gösteriyor.
Bu Oregon'daki bölgenin 1987 yılında bir gaz ve petrol için tarama yaparkenki görünüşünün ölçekli bir modeli. Bu katmanlar yerin altındaki depreme duyarlı bölgeyi temsil ediyor. Kaya ise tektonik gerilimden ötürü yerde oluşan potansiyel enerjiyi gösteriyor. Şimdi yapacağımızsa ELF dalgaları yaymak ve bir depremi tetikleyebileceğini göstermek.
Dr. Agnew gösterimi için ihtiyaç duyduğu ELF dalgalarını oluşturmak için de bir hoparlör kullanıyor.
ELF dalgaları aynen bir bas hoparlörü gibi aşırı derecede düşük frekans dalgalarıdır. Arabanızda titreşimlerin vücudunuzdan geçtiğini hissedebilirsiniz. ALF dalgaları da böyledir. Toprağı titreştirirler ve doğru titreşim frekanslarında yıkıcı etkilere sahip olabilirler.
Hoparlör etkinleştirildiğinde ELF dalgaları yayılmaya başlıyor. Kumda çok küçük titreşimler saptanıyor. Birkaç saniye sonra ise bir fay hattını temsil eden kaya kaymaya başlıyor.
Gördüğünüz gibi birkaç saniyede modelimizde biriken titreşim frekansı kayadaki potansiyel enerjiyi açığa çıkarıyor. Gerçek boyutlardaki böyle bir sarsıntı yüzlerce kilometre öteden hissedilebilir. Bu koşullar zaten yerde oluşmuş durumdaydı. Gereken tek şey bunun gerçekleşmesini başlatacak tetikleme enerjisiydi. Bu bir küçük ölçek. Bu ölçekte sadece 30 watt kullanıyoruz.
HAARP'ın Gakona, Alaska'daki yayını ELF dalga frekanslarını iyonosfere gönderdiğinde dalgalar dünyaya doğru geri yansıtılarak toprağın ve okyanusun içinden geçiyor. 3.6 milyon wattlık ELF dalgaları kasıtlı olarak ya da kazara zaten kararsız durumdaki bir fay hattına yönlendirilirse Dr. Agnew'a göre bu durum dehşet verici bir depreme neden olabilir.
Çok basit dengesizliklerden söz ediyoruz. Bir çığ oluşmasına yetecek olan nedir? Kararsız durumdaki bir alanda yürüyen bir adam. Bir depremi tetiklemeye yeten ne peki? Basıncın zaten biriktiği ve eşikte olduğu bir yere gelen doğru bir frekans. Bu tüy bizim örneğimizde bir çekiç. Bu enerjiyi açığa çıkarıyor.
Komplo teorisyenleri HAARP'ın düşman bölgelerdeki depremlerin tetiklenmesinden sorumlu olduğuna inanıyor. Son 3 yılda İran, Çin ve Afganistan'ın direniş bölgelerinde gerçekleşenler gibi.